Son Savaşçı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike Global Offensive C S G O oynuyoruz. Ee, A W P Lego iki map'inde niye girdim? A W P challenge yapmak için. Ama sadece A W P oynamayacağım. Yani bıçak falan da girebilirim adamlara. Yani yani, yani evet. Keşke sadece A W P koysalardı. Sadece A W P koysalardı ben A W P oynardım. O adam teröristler yani boş kalmışlar. Bu adam ya pro ya da şey hacker. Tamam, adam aldık. Nice. Arkacı. Tamam, sakin. Sakin, nice. Oğlum hacker lan. O bana duvar arkasından mı vurdu? Bu ne ya? Admin var ya karşıda kesin. Hemen oynayalım. Arkadaşlar bu sırada like ve yorum atmayı unutmayın. Çok beğenirseniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Tamam, bizim adam aldı onu. Lan ben körüm, gören körüm var ya ya. Tamam, devam edelim. <clears throat> Aşağıda bütün her şeyin linkini bulabilirsiniz. Adam çıldırdı ya. Sadece Steam grubunun e, şeyi yok. Onun da ismi var zaten aşağıda. O benim e, Steam hesabımın ismi değil. Grubun ismi. Ya gelin ikiye tek ya. Şansa bala vurdum da bir tanesini. Yerine vuramadım. Adam bıçağına baksana ya. Onlara bıçak çıkar, bize hıyar çıkar. T R D T R D. Ay gerizekalı, orada vursaydı ölmeyecekti. Akılsız. Sinirlerim bozuldu. Bir iki dakika oldu şu anda herhalde.
Tutturamadık ya. Seste kasmıyorum ki o kadar. Zaten kasamıyorum da. Yani sesler full açık değil yani o kadar da. Devam edelim, adamlar bizi alıyor da geri çevirme şansımız var. Zaten ismimi de görüyorsunuz. Ömer Pro. beş. En, en düşük pinki bende var, güzel. Lan bazı bir şey takılı. Arkadaşlar on beş dakika ola kapatacağım. Yani ben sayacı iki dakika mı ne sonra başlattım. Saat on beşinci dakikaya gelince ay kronometre şey yapacağım. Videoyu kapatacağım. Çünkü fazla sizi sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar bu sırada like ve yorum atın. Aşağıdan her şeyin linkini bulabilirsiniz. Yani be-, benimle ilgili alanları. Ya bunda ne var ya? Hackerlar mı doldu? Kim geldi? Tövbe estağfurullah. Al şeyde yazılmıyor ki hack'te. Tövbe estağfurullah. Abi bu ne ya? Sinirlerim bozuldu. Hemen devam edelim ya. Bizim adam ne oldu? Ben karşıdayken herkes tık tık alıyordu. Ben geçince bende sorun var. Ya sen adamla uğraşsan ben seni arkalamak istiyordum. Ya Rabbim ya Resulallah. Ben onu öldürmek istiyorum ama bana gelmiş artistlik yapıyor. Ya şimdi ne diyor? Sonra neden Türkiye geçmiyor? Bakıyorum C S G O serverlerine. İngilizlerden çok şey Türk serverleri var. İngilizlerin oyunu Türkler daha çok oynuyor. Bu ne mantık şimdi? Zaten C S G O Türklerden para ç-, kazanıyor. Çokluyor. Al işte K S C.
Tamam. Hemen devam edelim. Ben de şu anda üç dakika olmuş ama sizde şu anda beş dakikadır. Oh. Tamam şu. Ah be, ben vuracaktım. Nerede lan diğer adam? Hadi ölsene. Ha, tamam. Güzel. Nice. Devam edelim. Allahu Ekber deyip girişeceğim. Öl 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 öl. Sinirlerim bozuluyor. Şu anda bende kronometrede dört dakika. Sizde altı dakikadır. Yani altı dakika veya yedi dakikadır. Veya beş dakikadır, bilmiyorum. Çünkü ben sayacı geç başlattım. Yani benim sayacım on beş dakika olunca zaten ben bitiririm videoyu. Şu anda dört, dört buçukuncu dakikadayız. Dört buçukuncu. Ölmedi mi şerefsiz? Uf, sinirlerim bozuldu ya. Hadi hadi ya. Bizim adam güzel oynuyor adamlarda. İş yok, kendilerini vermiyor. Hadi devam edelim. Aha dört kişi de gidiyor. Ama ikisi düştü. Ben... Lan hayır. Hayır ya. Puf, sinirlerim bozuldu. Ben de şu anda beş dakika oldu. Yani geriye kalan on dakika. Hadi devam edelim. Hadi hadi hadi. Hadi be. Tamam. Hemen ölmesek güzel olacak da. Hiç kimsenin canı sıkılmaz zaten izleyicilerin falan da. Ama ölüyoruz. Bak bölecek mesela. Tamam, arkalamaya geçiyorum ben de onu. Adam yukarıdan sıkıyor büyük ihtimal.
Şansa bala vurdum. Diğer adam nerede? Of. Çok kötü öldüm. Adam havadayken atlarken vurdu ya. Çok kötü oldu. Bizim adam halletti hepsini. Zaten dört kişi. Hadi. Arkadaşlar bakıyorum fare sesim çok fazla geliyor. Farenin sesi. O yüzden herkese özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Çünkü benim elimde bir şey değil onun sesini ayarlamak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ölü öldüm. Açta yanda F P S yazıyor ya, can zannediyorum. Tamam oynayalım devam. <coughs> Hadi adamları alalım. Bu videoda zaten çektiğim gibi atarım. Zamanım yok. Hatta bunu atarken ben bir tane daha video çekiyorum. O ya C S G O olur ya da Minecraft. Zaten fazla oyunla da uğraşmıyorum. Adam bizim adam şuradan patladı. Yukarıya çık. O arkadan geliyor, ben biliyorum. Sesleri geliyor. Arkadan da gelmiyor. Lan bizim adam. O yukarıdaki bizim adam değil bence. Aynen çünkü. Heh, aldık. Adam burada. Hadi devam, come on. Arkadaşlar bu sırada videoya like ve yorum atarsanız beni sevindirirsiniz. Bütün linkler aşağıda. Sadece Steam grubumuzun ismi var. Onda linkini koyamadım. Ee, zaten bilgilere ulaşırsın. Bütün bilgilerime. Al işte bizim adam da A F K. Ama hadi alırız ya. Aha orada adam. Hadi alacak bizim adam ya. Ah be. Diğer adam öldü ama biz yendik yine. Biz aynen teröristiz şu anda. Adamlar dört kişi üç kişiye kafa tutuyorlar ve yeniliyorlar. Nasıl bir başarıdır bu? Tamam şu... Lan ne ara gitti o? Of. Şu anda dokuz dakika olmuş. Tamam.
Adamlar bir zahmet alsınlar. Dört kişiler. Üç kişi oldular herhalde şimdi. Dört, dörde üç. Cence. Allah! Kırıyordum klavye yerini. Adamlar dört kişiler alamazlarsa yuh derim. Ama aldılar. Tamam, bu sefer adam akıllı oynayacağım. Sakin oynayacağım. Şu anda on dakika oldu. Arkadaşlar bu sırada like ve yorum atın. Adam geliyor. Adam dönene kadar vurdu. Gavur. Devam edelim. Gavur gavur. Adam gavur. Lan mal öndeki adamı, önüne adam düşüyor.
Ha, bilirim bilirim ben. Yapma yapma, yok yok, boş ver sen.
Devam edelim.
Video çekeceğim.
Arkadaşlar evden ses, evden ses geliyorsa özür dilerim. Devam ediyoruz. Mikrofonu kapattım, bir şey söyledim. Şu anda on bir dakika olmuş. Ah! Devam edelim. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Uyarı çekiyorum sopalı. Şu anda ben de on eğimime tüküreyim. Eğimime tüküreyim. Devam edelim. Yam mutüş. Bunun Türkçe hocasına ver. Ne diyeyim ben bu müyüm. Mi am. Nasıl bir matematik hocaları var bunların. Bu da bir, ay, matematik nereden çıkıyor te? Sapıttım iyice ben de. Devam edeyim. Ya ikiye tek mi yiyor lan, adam mısınız lan siz? Ha, ikiye tek mi geliyorsunuz ha? Üçe tek. Lan bizim adam da sattı bizi. Şerefsiz. Gavur. Adam yerine koyduk. Gittik takımına. Gavur çıktı. Aa, adam ölüyor. Aa, gelin. Tek tek gelin.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne oldu?
Uyarı çekiyorum ben.
Ne şimdi?
Öleyim, kapatacağım videoyu da. Adam yukarıda, adam aşağıda, adam yukarıda, aşağıda. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bütün her şeyin linkleri açıklamada, sadece Steam grubumuzun linki yok. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.